Selam merhaba arkadaşlar, ben mister The Teo ve bugün sizlerle birlikte Spinosaurus versus Indominus Rex izleyeceğiz. Ee, başlıkta yazıyor zaten. Yorumlayacağız. Ee, mesela diyelim ki Spinosaurus kazandı diyelim. Spinosaurus kazanmamalıydı mesela. Yani Spinosaurus ya kazanmaması gerek çünkü yani sırtındaki yüzgeç zayıf noktası, o zayıf noktasına hasar yerse ölüyor gidiyor yani. Neyse, çok sizi bekletmeden geçelim. Bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, o zaman hadi geçelim. Arkadaşlar kanalın ismi bu. Ee, siz e, izleyebilirsiniz. Spinosaurus. Oo, he, bu çocuk foto çekiyor. İyi, anladım ben. Çocuk foto çekiyor herhalde. Ya bence Indominus kazanır ya. Ee, ay benim bu aralar sırtıma bir ağrı girdi. Şu an kapıyı kalkmak için ayağa bile kalkamıyorum. Felç gibi bir şeyim. Ah, çok acı sırtım. Evet. Felç değilim de yani. Aha, gördü. Çocuk akşam yemeği olacak. Aa. He, aç değil herhalde. Yuh. Çocuk bu arada çok fena kurtuldu yani. Aa, düşürmüş. Rüzgarda düşmüş. Bizi çok büyük bir V S bekliyor. Hadi bakalım. Al şunu. Ay, yer sallanıyor. Bir dakika lan, neden yer sallanıyor?
Abi. Abi. Doğru. Indominus Rex kamufle olabiliyordu. Indominus Rex oğlum çok büyük bir şey. Yani çok büyük bir V S bu. Evet. Evet. Baba geldi. Allah sırtım. Uf. Ulan fotoyu alacak diye hayatını yani riske atıyor. Ya bir de niye çocuk ormanda? Yani şey olsaydı daha iyi olurdu. Bir yetişkin. Ya sırtım sürekli acıyor. Aa, çekiliyorum sırtım acıdığı için. Yere düştüm çok fena ondan. Hadi bakalım. Hadi hadi. Hadi kaçarsın. Kaçarsın. Indominus'tan ben de kaçarım yani. Ama zor ya. Kesin pes etmeyecek bak. Evet. Kaçtı gitti bizim oğlan. Oğlum keşke onun da fotosunu çekseydim. Ortama bak lan. Spinosaurus aklına geldi. Aa. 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 Bir saniye lan. Dur hızlandıralım. O bu Spinosaurus'un sesi olmalı. Ya arkadaşlar ben bazen böyle kekeliyorum çünkü acıyor. Çok ala... Aa, Indominus. Sırtım acıyor. Nedense boğazıma da geliyor acı. Ay çok kötü acıyor. Evet. Hadi. Hadi. Aha. Aha geldi baba geldi. Espino ama çok da güçlü değil yani.
Aha. Aha. Öldün. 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 You dead. Oğlum fark ettiniz mi? Dur. Kenarlarda şey çıkmış. Bakın green screen gibi. Baksanıza. Oğlum bu yani yapımı çok zor ama ya. Oh. Ben de ileride böyle şeyler yaparım. Hayır, çocuk öldü. Çocuk öldü. Oo! Indominus Rex çocuğu mu kurtarmaya çalışıyor, öldürmeye mi çalışıyor? Ya bilmiyorum artık yani. Oğlum bu çocuk var ya çok şans. Allah. E, sırtım yine ağrıdı, acıdı. Öf. Oğlum gerçekçiliğe bak. Oo, işte o beklenen V S geliyor. Oo. Oo. Ah. Oğlum çocuk kulaklarını kapadı lan şeyden. Abi sıkıntı. Of. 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 Çok sıkıntı. Çok sıkıntı. Of.
bir on beş Eylül arasında okula ve şehre dönüş fırsatları Amazon'da.
Ya cidden mi?
Amazon'la kafan rahat.
Cidden mi? Heh, tamam. Yani videoda da olmasın ya. Indominus Rex Legacy Collection Indominus Rex oldu lan. Hani böyle Legacy Collection'ın kafasında kırmızı kanlar falan vardı ya, bunda da oldu şimdi. Wow. Oğlum çocuk nasıl her darbede kurtuluyor ya? Bak şu an ölmesi gerekiyordu aslında. Şu an ölmesi gerekiyor.
Of. Of. Oğlum zor kurtuldu orada. Bir foto alacağım değil mi? Bak tahmin ediyorum fotoğraf çekeceğim. Ya kalkıp oturmaya çalışıyorum. Sırtımın ağrısı yüzünden olmuyor. Of. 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 Indominus'un hareketini gördünüz mü? Dur. Birazcık daha ileri. Bakın adam dönüp şey yap. Kalk, kalk Indominus. Indominus alır. Indominus alır. Abi Indominus ağır hasar yedi bu arada. Spino olabilir. Fotoğraf çekecek. İzleyin ve görün. Bakın arkadaşlar izlemedim yani boşuna. Yani bayağı foto çekecek. Oğlum ne oldu lan? Oğlum bazen böyle görüntü kalitesi düşüyor, kenarlar görünüyor. Hadi hadi. Bam. Kuyruğu mu kırılıyor? Aa! Evet, o gerçekçilikte yapmışlar. Kaya yüzünden yüzgeci kırılıyor, ölüyor. Aa, gerçekçiliğe bak. Indominus alacak demiştim ben. Alacak demiştim. Arkadaşlar Spino daha güçlü diyenler hiçbir şey bilmiyor bu arada. Oh, oğlum ödümü patlattı harbi benim de lan. He, şey diyor. Ben güvenliyim. E, şöyle ellerini yapıyor ya. Helikopter. Abi tamam kurtuldun o zaman sen. Sıkıntı. Hadi bakalım. Abi.
Sık şu Indominus'a da. Oğlum adama yani büküldü yüzgeci adamın yani. Bu arada ee, T-Rex Spino'dan daha güçlü. Cidden yani. Spino'yu çok güçlü gösteriyorlar ama ya. Spino o kadar güçsüz ki aslında. Ya yüzgeci kırılsın ölüyor. Kamufle oldu. Oğlum öyle her şeye de kamufle olma. Ölüyorsun sonra böyle. Öldü mü bu arada? Abi iki kere kamufle oldun yani. Şöyle abi gerçekçiliğe bak ya. Cidden bu animasyonu çok sevdim. Oh. Oh. Hell. Oh hell. Sıkıntı yer başlıyor. Indominus Rex'e gelmemiş o şey. Ağzına sık, ağzına sık, ağzına sık. Ah, oh. Aa, pervanesi şeyine geldi ya. Aa, helikopter bozuldu. Kaçamazsın ki. Çok zor kaçarsın. Abi Indominus Rex'in babalık şeyi. Oğlum çok baba ya. Yuttu. Yuttu. Abi ölecek. Ölmedi lan. Çıkartmaya çalışıyor. Kayayı ısırıyor. Ya sarhoş musun kardeş? Ya yeter yeter. Oğlum Suno'dan yapmış şeyi. Aa yaptı biraz kaldı. Zaten az. Öldü lan. Oğlum ağzının içine bir tane zehirli mermi attılar. Ölünür mü buna ya? Ya o kadar kamufle olabiliyorsun, güçlüsün. Yani cidden şuna mı öldün ya? Ya bir, bir mermiye mi öldün ya?
Oğlum ikisini yan yana mezara koyun böyle. Tam olur. Arkadaşlar bu arada okullar açıldı. Benim okulum açıldı. Sizinki belki açılmamış olabilir. Spinosaurus'u yerine koydu. Indominus da e, koyacak herhalde. Bitti lan. Aa. Sound effect verdi. Yaşıyor mu yoksa Indominus? Bitti. Oğlum bu arada çok güzeldi. Çok güzeldi. Allah dur. O saniyeyi göremedim. Şu saniye. Oha. Oha. Indoraptor versus Indominus Rex. Ha. Abi. Abi. Bu arada bayağı iyi V S'ydi. Yani gördüğüm en güzel V S'lerden biriydi. Bir de çok gerçekçi yapmışlar yani. T-Rex versus Spinosaurus da Jurassic Park üçte öyle olmuyordu. Sırtını ısırıyordu T-Rex, ölmüyordu. Ama Indominus Rex böyle sırt kısmını ısırdı, kırdı. Öldürebildi Indominus Rex. Yani bu film Jurassic Park'tan daha gerçekçi bence. Ee, grafikler falan full animasyon ama ya bayağı güzeldi yani. Ee, kanalı falan zaten görünüyordu. İsmi falan filan. Ee, oradan o kanaldan siz de Indoraptor falan V S'leri izleyebilirsiniz. O zaman görüşürüz. Bay bay.